Ne, ne oldu şimdi?
Dünden beri koca at sineği hocam ya.
Hocam iki gündür bizimle beraber.
Sinan abi nazar değdi.
Dünden beri ya.
Nazar.
Şuradan bir geçsin bak. Benim bir hava sahamdan bir geçsin ne yapıyorum.
Nazar. Sinan,
At ağzına ya.
Apo oğlum oradan.
hocam Sinan abi nazar değdi.
Apo oradan şey getirseniz oğlum o kocaman.
Ya kocaman at sineği. Yedirsene şu sinek şeyini ya.
Eşek sineği.
Aa burada işte bak.
Allah Allah al.
Versene. Apo bir dakika. Ona bardağını yavaş yavaş bana kaydır.
Nerede?
Hocam bardakta vallahi Kur'an
Ver hocaya içsin onu.
Ay götür.
Hocam şu at sineğini bitir.
Ver hoca içsin onu ver.
Sıkı tut. Ay kaydır abi korkma.
Hocam
Sineği
Şöyle kapat üstüne.
kaç.
görebiliyor musun?
Elini...
At sineği, at
Hocam al bak.
Hocam elini kapat üstüne.
Kocaman kocaman hocam ya.
sineği, at sineği, at sineği.
Al hocam şunu ya.
Hocam kocaman ya.
At, hayır, hayır, ha!
Vallahi aldı.
Vallahi aldı. Ay, e.
Bravo, bravo.
Al bu suyu kaldırın.
Ahmet Çakar bravo.
Değiştiririz şimdi hocam.
Yazın Ahmet Çakar at sineğini katletti.
At yere.
Hocam hayvan sen.
Aa!
Yapma hocam.
Allah. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Devam edin.
Hocam nasıl devam edelim? Sinek yedin ya bu kadar.
Allah, Allah kahretsin. Aa, Sinan Engin sinek dedi daha beter oldu.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bir dakika Apo abi kusuyor, yardımcı olun.
İyi oldu o vitamindir. Oğlum gel buraya, onda vitamin var.
Vallahi kusuyor bak kusuyor.
Oğlum vitamin var onda.
Beyler ben size anlatmadım.
Dur bak o vallahi Apo, Apo abi çek.
Lufthansa, Lufthansa bana uçak borçlusunuz.
Dur iyi oldu.
Uçak bileti.
Onur, Onur da kötü oldu.
Bir otur.
Onurcuğum iyi misin?
İyiyim iyiyim ya. Dur bir su içeyim.
Bir, bir kaldır şu sineği yedi.
Vallahi midem bulandı.
Bırak bunu yazık sineğe yazık.